Herkese merhaba arkadaşlar. Git ve GitHub eğitim serimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda çok önemli bir konu olan dosyaları yok sayma konusunu ele alıyor olacağız. Özellikle yazılım projeleri geliştirirken biz o projemizin içerisindeki bazı klasörleri ve dosyaları Git tarafından izlenemez hale getirmemiz gerekiyor. İşte Git'in bize sunmuş olduğu gitignore dosyası ile bunu yapabilmekteyiz arkadaşlar. Ignore görmezden gelmek anlamına geliyor zaten. Şimdi hangi senaryolarda biz gitignore kullanmalıyız, bunlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle projemizde hassas bilgiler varsa, işte API keys'ler gibi, secret'lar gibi, .env dosyaları gibi. Hani arkadaşlar, bunları bilmenize gerek yok. Şu an biz Git öğreniyoruz. Fakat yazılımda az çok haşır neşirseniz zaten bu bilgileri biliyor olduğunuzu düşünmekteyim. İşte bu tarz dosyalarımızı biz gitignore dosyasında belirterek bu dosyaların Git tarafından izlenemez hale getirilmesini sağlarız. Peki bu ne işimize yarar? Mesela biz hani lokalde görebiliriz, tamam. Fakat biz dosyalarımızı, projemizi GitHub'a yüklerken aslında farklı kullanıcıların bu bilgilere erişmesini istemeyiz arkadaşlar. İşte bu gibi durumlar için biz gitignore'u kullanmaktayız. Mesela bazı işletim sistemi dosyaları var. Örnek veriyorum, Windows'ta farklı, Mac'te farklı. Bir klasörün içerisinde zaten olan, default olarak gelen bazı dosyalar bulunmakta. İşte bu dosyaları da biz genellikle gitignore'a koymaktayız arkadaşlar. İşte log dosyaları olabilir, bağımlılıklarımız olabilir. Özellikle ben yazılım geliştirmeye yeni başladığımda React ile proje geliştirmiştim ve bu projeyi GitHub'a yüklerken çok zorlanmıştım. Çünkü gitignore dosyası kullanmamıştım ve React'ın içerisinde de Node Modules adında bir klasör vardı. Bu klasörün boyutu da gerçekten çok büyüktü. Sonradan öğrendim ki hani bunu koymaya zaten gerek yok arkadaşlar. Mesela ben GitHub'dan bir React projesi indirdiğimde ve bir tane komut var npm install diye. Bunu kullandığımda zaten Node Modules dosyası gelmekte. Hani şu an biraz konu dışına çıkmış olabiliriz. Sadece örnek vermek istedim. Zaten videomuzun sonuna geldiğimde böyle bir senaryoyla uygulamalı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, masaüstümüze gelelim. Biz en son proje diye bir klasör oluşturmuştuk ve bu klasörün içerisinde bazı git komutlarını öğrenmiştik. Şimdi tekrardan buraya sağ tıklayıp şöyle Open Git Bash Here'ı açıyorum ve hemen buradan code nokta diyerek projemizi editör üzerinden açıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bizim öncelikle gitignore dosyasını oluşturmamız gerek. Şöyle gitignore diye oluşturuyorum. Şimdilik bunun içerisinde bir şey yazmayacağım. Ve arkadaşlar, bir tane daha dosya oluşturmak istiyorum. Bunun için ismi de mesela secret.txt olsun. Yani gizli ve önemli bilgilerimizin bulunduğu bu bir not defteri olsun, örnek veriyorum. Ve bunun içerisinde mesela API key olsun. İşte key'imizin de şöyle gizli bir dosya olduğunu varsayalım. Şimdi ben bunun farklı kullanıcılar tarafından görülmesini istemiyorum. Bu yüzden gitignore dosyasının içerisinde yazmamız gerekmektedir. Fakat önce bu haliyle nasıl oluyor biraz görelim. Şöyle tekrardan git bash'imizi açalım arkadaşlar. Şöyle. Mesela şu an git status yazdığımda gördüğünüz gibi secret.txt git tarafından izlenebilir halde. Fakat ben gitignore'a gelip buraya secret.txt dersem ve tekrardan buraya dönüp git status yazarsam gördüğünüz gibi secret.txt burada gelmiyor arkadaşlar.
İşte artık biz bu dosyayı Git tarafından izlenemez hale getiriyoruz. Ve fark ettiyseniz, eğer Visual Studio Code IDE'sini kullanıyorsanız bunun yanında bir şey vardı. Hatta onu tekrardan görelim. Şöyle git oradan çıkartalım. Şöyle Ctrl S yaptım. Ve gördüğünüz gibi burada U işareti geliyor. U da arkadaşlar galiba update anlamına geliyordu. Ha, untracked anlamına geliyormuş. Yani hala izlenmeyen fakat izlenebilir bir dosya arkadaşlar. Fakat biz bunu şöyle gitignore dosyasına aldığımızda gördüğünüz gibi o işaret kayboluyor. Bu da Visual Studio Code'un aslında Git ile entegre çalıştığını göstermek amacıyla bilgi vermek istedim. Şimdi arkadaşlar, commit'imizi atalım. Şöyle geldim. Buraya öncelikle git add nokta diyorum. Böyle dediğimizde hani tüm dosyaları alıyordu. Zaten önceki videoda bahsetmiştim. Şu an tekrardan üstünden geçmek istemiyorum. Ve commit'imizi atalım arkadaşlar şöyle. Mesela ne diyelim? İşte gitignore dosyası eklendi diyelim. Ve git log dediğimizde gördüğünüz gibi en son işte dördüncü commit atmış olduk arkadaşlar. Şimdi farklı bir kullanım senaryosu göstereyim. Ben buraya 3 tane resim yükledim ve bu 3 resmi de şöyle projeme almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben gitignore demek istiyorum ki JPEG dosyalarını kesinlikle ve kesinlikle izleme. Bunu demek için arkadaşlar buraya geliyorum. Buraya çarpı işaretini koyup nokta koyup JPEG yazarsam artık bu dosyaların izlenmediğini göreceksiniz. Zaten gördüğünüz gibi yandaki işaretler kayboldu. Ve buraya git status dediğimizde gördüğünüz gibi sadece modified diyor. Gitignore dosyasına sadece burayı ekledik diyor. Fakat resim dosyaları gelmiyor gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar, basit olarak gitignore bu şekilde kullanılıyor. Mesela hemen bir commit daha atalım şöyle git işte add diyelim. Git commit gitignore dosyası güncellendi diyelim. Ve şöyle tekrardan komut satırımızı silelim. Şimdi arkadaşlar, daha gerçekçi bir örnek ile gitignore kullanımını sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle React projesi oluşturmak istiyorum arkadaşlar. React nedir? React bir web sitesinin frontend'ini tasarlamak için kullandığımız bir kütüphanedir aslında. Hani biraz konu dışı oluyor fakat amacım hani gitignore dosyasının hani gerçek bir yazılım projesinde nasıl kullandığını göstermek istiyorum sizlere. React projesini kurmak için npm create vite latest diyebiliriz. Ve bize projemizin ismini soruyor. React App diyelim. Buradan React seçelim. Daha sonra JavaScript diyelim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi buraya React App geldi arkadaşlar. Şimdi bu projemizin içerisine girelim. Hatta direkt şuradan şöyle deyip code nokta dersek hemen editörden açılsın. React projemizin bir de bağımlılıkları olur. Hani bu çoğu projede olur arkadaşlar ve şu an bağımlılıklar yüklü değil. Bağımlılıkları yüklemek için npm install adında bir komut kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten burada kendisi de belirtiyor npm install diye. Bunu çalıştırdığımızda bu işlem biraz uzun sürebilir. O yüzden videoyu bu aşamada kesebilirim arkadaşlar.
Evet, çok uzun sürmedi aslında. Gördüğünüz gibi buraya Node Modules adında bir klasör geldi ve fark ettiyseniz projenin default olarak .gitignore dosyası mevcut ve bunun içerisinde bazı dosyalar mevcuttur arkadaşlar. Mesela burada hani Node Modules var, DS Store var, başta gösterdiğim log dosyaları var. İşte bu dosyaların aslında izlenmesine gerek yoktur ve zaten bir proje geliştirmeye başladığınızda .gitignore dosyası genellikle gelir. Fakat eğer gelmezse siz tarayıcıya gelip mesela ne projesi geliştiriyorsunuz? Örnek vereyim. Angular projesi geliştiriyorsunuz. Angular dersiniz, gitignore dersiniz. Ve zaten burada çıkar arkadaşlar. Bunun içerisine baktığımızda gördüğünüz gibi projenize bu .gitignore dosyasını eklersiniz. Ve bildiğim kadarıyla gitignore.io diye bir site vardı galiba. Şöyle yazsam çıkar mı? Evet, çıktı. Gördüğünüz gibi gitignore.io'da geliştirdiğiniz projeye göre .gitignore dosyalarını bulabilirsiniz. Mesela ben ASP.NET diyelim. Gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. Create diyelim. Ve bizim için bir .gitignore dosyası oluşturuldu. İşte bu içerisindeki dosyaların Git tarafından izlenmesine gerek yoktur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda biraz farklı terimler kullanmış olabilirim yazılım işine yeni başlayanlar için. Mesela ASP.NET, React. Ha, bunları sadece örnek vermek için açıkladım. Hani gerek var mıydı? Yoktu. Sadece hani gerçek yazılım projelerinde ne amaçla kullanıldığını göstermek için açıkladım arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır bu video ve dilim döndüğünce açıklamaya çalıştım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.